Selamlar millet, ben Gürkan ve bugün size mükemmel bir Box PvP sunucusu tanıtacağım. Serverimizin ismi ekranda da gördüğünüz üzere FrostyNetwork. Arkadaşlar, moderatör olduğum için değil, cidden güzel server olduğu için. Yoksa ben enayi miyim 608 dakika bu oyunu oynayayım? Öbür hesap da benim. 476 dakikada ben niye oynayayım bu oyunu? Çünkü güzel server. Benim için Box PvP'nin olmazsa olması spawn'da. Spawn güzelse bu sunucu güzeldir. Öyle spawn'da size küçük bir hızlı bir tanıtım yapayım. Çünkü pixel artları siz görmek istiyorsunuz. Burada kasalar. Kasaları biz açamıyoruz. Biz biraz fakiriz. Arkadaşlar, <laughs> bakın 15 kere bu videoyu yapmaya çalıştım. 15 kere bir başlangıç yapamadım. Ama şimdi yaptım. Bu videoyu beğendiyseniz... Oğlum daha video bitmedi lan. Ha. <laughs> Biraz uzun zamandır video çekmiyorum. İnşallah güzel geçer şimdi. İyi seyirler şimdiden. İlk önce size bir pixel artları göstereyim. Burada dinozor var. Ya tipini iyi... Tipini kim ya valla. Küfür etmeyi sevmiyorum box böyle tanıtımlarda. Çok tipsiz bir şey. Burada civciv var. Bu güzel olmuş. Bu civciv. Slash kit acemi yazarak zaten bu civcivin itemlerini alabiliyorsunuz. Burada Pikachu'muz falan var. Size çok güzel bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu sunucuda PvP aşırı iyi. Çok güzel PvP atanlar var. Ben de atıyorum ama sizin kadar iyi atamam. Şimdi size o zaman çok hızlı geçtim pixel art'ta da yani. Ne yani pixel al, pixel art al, Angry Birds. Ne yapıyorsan yap. <laughs> Size şimdi dünyayı göstereyim. Size dünyayı merak ediyorsunuz bence. Şöyle gelelim arkadaşlar. İlk önce böyle bir spawn var dünyada. Burada istatistiklerimiz varmış. Zıplama. Ha. Zıplama geldi. Bir dakika. Tamam. <laughs> Güzel bir şey yaptık. Buradan pixel sıralamasını görebiliyoruz. Ejderha. Ben son setim çünkü 600 dakika oynamak zordur yani. Burada itemler düşüyor. Mesela bu arkadaşımız gelemiyor. Niye? Benden kötü seti. Arkadaşımıza o zaman para verelim biraz. Nerede? Al kardeşim. Ya ben her zaman iyilik yapmayı severim arkadaşlar. İyilik yapan iyilik bulur. Ama ileride herhalde bunlar beni kesecek. O zaman ilk pixel art'tan size göstermeye başlayayım yavaş yavaş. Şöyle arkadaşlar bir Squid Game'imiz var. Squid Game deyince benim de aklıma böyle kırmızı şapka maske takan adamdı herhalde. O geldi ama buymuş. Bence bu daha güzel gözüküyor. Hem daha küçük. Burada Spider-Man'imiz var. İçine girdiğimizde böyle ağlar falan var. Hepsinde var. Spider-Man olduğu için ağ koymadık. Spider-Man hepsini lanetledi. Burada arkadaşımıza vurmuyoruz.
Oğlum adam kaçtı lan benden. Oğlum bu kar. İşte bak, namımız büyük arkadaşlar. <laughs> Siz de namınızı duyurmak istiyorsanız siz de sunucuya gelin. Gelin benim klana. Bu arada arkadaşlar benden geldiğinizi söylerseniz bana, oyunda ben genellikle aktifimdir. Dersiniz ki Gürkan Reis senden geldik, bir item yok mu? Veririz. Burada da PvP hastalar için ölüm trafiği falan var. Şöyle göstereyim. Çok içine girmeyeyim. Şimdi birazdan bir adam gelip beni keser. Çok fazla adam var burada. Çok fazla. Ya tamam, 6 kişi olabilir şu an sunucu ama sizinle beraber niye çok fazla daha çok kişi olmayalım? O yüzden size sunucumuzu <laughs> bekleriz. Biraz küçük böyle farm toplamak, item toplar gibi olduk da yani. Böyle gösterelim. Bunları alıyoruz arkadaşlar. Aşağı gidiyoruz. Üstten dönüştürme yok arkadaşlar. Buradan geliyoruz, bunları dönüştürüyoruz. Arkadan biri geliyor, seni ağaya atıyor. Ondan sonra tak tak kesiyor gidiyor. Ondan sonra sen bana küfür ediyorsun. Ama böyle şeyler yaşamamak için, çünkü yaşamayız. Neden? Siz benim izleyicimsiniz. Size o zaman Kaptan Amerika'yı göstereyim de oğlum Steve Rogers da çok yaşlanmış ya. Böyle güzel bir bloğu var. Bu bloğun ismini hala unuttum. Bakayım. Açık gri sırlı terakota. Mavi ne arıyor abi? Neyse bir şey demeyelim. Ondan aynı şey. Burada da Batman var. Batman'in gözleri mavileşmiş. Lens takıyor. Karı mısın sen?
Karı mısın ya sen? Sokakta yürürsen var ya, bunu yazdıktan sonra parmağıyla gösterirler bu götünü.
Burada da PvP hastaları var. Burası PvP sevenler. Ha. Ben buradan uzaklaşıyorum arkadaşlar. Ben PvP o kadar fazla sevmiyorum. Ben safe takılırım. Burada aşağıda madenlerimiz var. Ama ben genellikle bunlardan kasılmıyorum. Ben aşağıda şöyle göstereyim. Burada da fenerimiz var. Fener bölgesinde de güzel bir adrenalin falan var. Aşağı indiğimizde burada fener falan vardı. Prizmarin vardı. Ama hala gelmemiş. Evet arkadaşlar, fenerin bedelini nasıl size göstereyim. 8 tane fenerin bedeli bu. Yani bence iyi para. Zaten ekonomi aşırı iyi. Arkadaşlar şöyle kutu dünyasına geliyorum. Burada da nedir var? Eğer 8 Temmuz'a kadar bu pazardan pazartesi, bir dahaki pazartesiye kadar güzel bir online alırsak ya belki açarız nedir o. Bir de bu adam kazıkçı, bundan bir şey alınmaz. Adam 64 taneye bir tane veriyor. Adam değil bu adam. Size şöyle o zaman kutuya bir geri dönelim. Size şalkır yerini göstermedim. Çok önemli. Al. Ben ışınlanma yapabiliyorum herhalde. Burada şalkır bölgemiz var. Burada küçük bir şalkırda bakılmış. Şalkırda bak var. Koyulan şalkır kırılmıyor. Bunlar benim şalkırlarım.
Evet, kıramıyorum. <laughs> Neden? Tamam, o zaman buraya yün de koyan varmış. Okey, o da güzel. Siz de sunucumuzda bekleriz arkadaşlar. Sunucumuzda güzel güzel eventler var. Daha dün, bakın arkadaşlar, daha dün deli gibi event yaptık. Her gün event yapmayı düşünüyoruz. Sizi de beklerim sunucuma. Bekleriz sunucumuza. O zaman benlik bu kadar. Size de Allah razı olsun videoyu izlediğiniz için diyelim. Ne diyelim. Size tek diyebileceğim bir şey bu. İnşallah videoyu beğendiyseniz abone olup like atıp <laughs> Papara'dan 50 TL atmanızı tabii ki istemeyeceğim. <laughs> Bir anda Instagram şeylerine <laughs> bağladım. Eğer beni takip et, yorum at filan, onların hiçbiri yok. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz, evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atın, abone olun. Sizden tek ricam bu. Ya yavaş yavaş ben de kanalı büyütmeye çalışacağım. Bu yaz güzel güzel videolarımız gelecek arkadaşlar. Bu yaz sizi oyunla doyuracağım kardeşim. Başka bir şeyle doyuramam zaten. Siz istemezsiniz. Tamam arkadaşlar. <laughs> Tanıtım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.